Pokemon Go'da 5. seviye olup bir gym'e gittiğinizde sizden bir takım seçmeniz istenecek. Ortalıkta efsaneler dolansa da şu ana kadar bu takımların birbirlerine karşı sistemsel avantajları yok gibi görünüyor ve takımınızı seçmeniz için birçok farklı faktör var. Arkadaşlarınızla aynı takımda olmanız iyi olacaktır. Bunun dışında bölgenizdekilere karşı mı savaşmak istiyorsunuz yoksa çoğunlukla bir olmak mı? Buna karar vermelisiniz. Takımın tamamen rengi, lideri, Pokemon'u veya Pokemon dünyasına dair görüşleri yakın geldiği için bile o takımı seçebilirsiniz. Yanlış cevap yok. Öyleyse takımları inceleyelim. Instinct yani sezgi takımı sembolünü efsanevi elektrik Pokemon'u Zapdos'tan alıyor ve sarı renkliler. Instinct takımı ve lideri Spark içgüdülerine güvenirsen asla kaybetmezsin düşüncesini benimsemiş durumda. Pokemon'ların güçlü sezgilerinin yumurtadan çıkış dönemleriyle alakalı olduğunu düşünüyorlar. Valor yani yiğitlik takımı kırmızı renkli ve sembolünü ateş Pokemon'u Moltres'ten alıyor. Takımın lideri Candela Pokemon'ların insanlardan daha güçlü ve sıcak kalpli olduğuna inanıyor. Valor ekibi doğal yollarla Pokemon'ların güçlenmesi için çalışıyor. Gerçek gücün peşinde yılmadan antrenman yapıyor. Mystic yani Gizem takımının lideri Blanche Pokemon evrimine odaklanmış durumda. Takım sembolünü buz Pokemon'u Articuno'dan alıyor ve dikkatle yapılmış araştırmalar ve bilimle başarıya ulaşabileceklerini düşünüyorlar. Pokemon'ların derin bilgeliklerine inanan Blanche onların neden evrildiklerini araştırıyor. Sonuç olarak siz hangi takımı seçeceksiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla Pokemon videosu istiyorsanız lütfen beğen butonuna tıklamayı ve istediğiniz video tarzlarını yorum olarak önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.